Herkese merhaba, ben Anıl. HappyTV kanalına ve Endzone'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, nerede kalmıştık? Paralarımızın yerini değiştirmiştik. Araştırma merkezimizi. Ondan sonra bu neydi lan? Keşif istasyonunu falan filan kurmuştuk. Meramız vardı. Burada keçilerimiz vardı. Keçilerimizin son durumu ne? 160 tane et, 7 tane keçimiz var zaten. Bu bize 160 tane et sağlıyor ve 63 tane de sütümüz var. Yani bu da demek oluyor ki bizim çok güzel yemek çeşitliliğimiz var. Yemek çeşitliliğinden yana hiçbir sıkıntımız yok. O ne lan, küçücük bir şey? Mantar. Ha, toplayıcılık biraz geride kalmış. Mantarımız az. Ondan sonra şöyle bir genelleme bir bakalım. Su fena değil. 3100 sularında. Yemekten yana hiçbir sıkıntımız yok zaten. Odun. Abi odunda biraz sıçmışız diyebilirim yani. Oduncumuz neredeydi bizim? Şuralarda bir yerdeydi. Av köşkü. Dur bulamıyorum. Hemen şuradan bir bakayım ben odunculuğa. Kaynaklar odun. Dur şuradan şöyle zaten gösterecek. Nerede lan? Hah. Ha, burada odun az kalmış. Şimdi burayı da tamamen kesecektik. Hatırlıyorsanız planımız o yöndeydi. Ondan sonra buraya böyle tamamıyla genişleye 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 yerleşecektik. Şimdi benim bu bölümde yapmak istediğim şey, bu arada ben hala Türkçe yamayı kaldırmayı unuttum. Kaldıramadım yani, benim ahrazdım. Burada ne olduğunu hala çözebilmiş değiliz arkadaşlar. Ya benim anladığım yeni bir yerleşke hani olabilir, kuruluyor olabilir gibi düşündüm. Ama bilmiyorum, anlamadım da burada hani kabile mabile tarzı bir şey görünmüyor. Bilmiyorum, bu yeni geldiği için bilmiyorum. İnşallah bir sonraki bölümü unutmazsam şey yapacağım ben. Kaldıracağım Türkçe yamayı. İngilizce biraz cebelleşeceğiz. Yapacak bir şey yok. Artık beraber öğreneceğiz neyin ne olduğunu. Ondan sonra ben zaten böyle şey yaparım. Önceden bir girer bakarım ne demekmiş falan filan. Öğreneceğim. İngilizce de öğreneceğim. Canınızı sıkmayın, moralinizi bozmayın hiç. Bu Ahraz İngilizce bilmiyor deyip de böyle beni şey etmeyin. Öğreneceğim. Her şey sırasıyla. Neyse. Bu ne lan? Sen neden ağlıyorsun? Ha, et yok diye ağlıyordu. Tamam, şimdi var. Artık sadece avlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü meramız doldu. 7 tane keçimiz var. Maşallah hepsi birbirinden sağlıklı. Evet. Şimdi benim yapmak istediğim şey. Üretim sınırına ulaşıldı mı? Daha dur oğlum. Bismillah'la. Bir yere keşif göndereceğim. Uçakları göndereceğim. Orada artık bize kaynak bulacaklar. Odun bulacaklar. Hurda bulacaklar. Ondan sonra yeni tohum çeşitleri belki bulabilirler. Ondan sonra hem tarla için hem meyve bahçesi için. Bilmiyorum. Bakalım bize ne bulacaklar. Şimdi gördüğümüz gibi Bizim mekanımız nerede arkadaşlar? Hareket ettiremiyor muyum ya bu minimap'te? Ha, biz galiba şu yıldız var ya. Aa dur, benden göremiyorsunuz. Hah. Tamam. Şu yıldız olan yer galiba bizim olduğumuz yerleşke. Hani bizim mekanımız orası. Şimdi biz bizim mekanımıza yakın yer. Bunun yakınlığını uzaklığını nereden anlıyoruz? Dikkat ederseniz ilginç yer yazıyor. Onun altında 1.1 mevsimler diyor. Bu mevsimler ne? Adam oraya gidecek, keşfedecek, edecek. Hemen ben geri geldim. Onları yaptı, etti. 1.1 mevsim sürüyormuş. 1.6 mevsim. Buralar bize çok uzak yerler. Bir sezon. Adam hemen bir günde gidiyor. Abi işini hallediyor bir günde. Zaten ne diyor? Bu site diyor umut verici görünüyor diyor. Evet. Çok umut verici yani. Şuraya bir bak, maşallah var yani. Maşallah maşallah. Şimdi evet, burası göndereceğimiz yer. Biz de buradayız. Dikkat ederseniz gayet yakın ve bayağı büyük de bir alan. Burası güzel bir yer. Ne diyor işte, ancak radar henüz tam olarak neyle uğraştığımızı göstermiyormuş. Allah Allah. Gözcülerimizden birini ilk önce yeri kontrol etmek için göndermeliyiz ve ne yapacağını bildiğimizde uğraşmak bu şekilde bir keşif. Tamam. Bence burası gayet güzel. İki tane izcimiz var zaten. Buraya da iki kişi gerekiyor. Bu ne demekmiş? Kurtarma için işaretle. Gerçekten bu konumu hurda deposundan kurtarmak için işaretlemek istiyor musun? Harabe artık. Yok canım. Burayı keşfedeceğiz. Öyle kurtarma murtarma yok. İnsanoğluyuz biz. Ne diyor? Ücretsiz izciler bekleniyor mu? Tamam, burayı işaretledik galiba. Aynen. Şu an rota çizildi arkadaşlar. Oh, iyi de yolları var maşallah. Siz bir gidin bakalım. Kim gidiyor? Lana gidiyor. Lana. Nerede Lana? Ahandan burada. Aldı çantasını gidiyor. Lana'nın durumuna yetişkin ve şey var. Karbon maske var. Ondan sonra sağlık durumu gayet iyi. Bir de radyasyona bulaşmış. Nereden bulaştıysa. Araç kullanabiliyor. Kıyafet durumu iyi ve eğitim almış. Ne diyor? İş yeri neymiş? İş yeri araştırma istasyonu işte. Tamam. Terzi rozeti varmış. Demek ki biz bunu zamanında terzide çalıştırmışız. Terziden araştırma istasyonunu almışız. Bu rozetlerin önemi ne? Şimdi mesela işte adam odunculukta rozet aldıysa abi ne demek oluyor bu? Çok iyi bir odun keser. Merada mı? Avcılıkta mı rozet aldı? Bu işi çözmüş demek.
Evet, keşif istasyonu. Lana yol çıktı. Odak hedefi burası. Önceden şey seçiyorduk ya. Galiba keşfedildikten sonra şey olacak. O seçimleri yapacağız. İşte biz bunlara kıyafet veriyorduk. Yeni kıyafet veriyorduk. Ondan sonra işte ya metal araç ya da hurda araç veriyorduk mesela bunlara. Kapasitelerine göre. Ondan sonra işte yiyecek veriyorduk mesela. Öyle yolluyorduk önceden. Belki keşfedildikten sonra hani diyor ya bir kişi göndereceğiz diyor. Ondan sonra diyor o bakacak edecek diyor. Ne yapacağımıza karar vereceğiz diyor. Oraya diyor bombayı diyor koyacağız diyor. Çocuğu diyor koyacağız diyor. Lana gitsin. Lana zaten bir günde gidecek. Gittiği zaman galiba bize bildirimi falan gelir, emin değilim. Mutluluk desen zaten halkımız coşuyor. Artık memnuniyet derecesine geldik. Yeni doğan yerleşimciler daha uzun yaşayacak. Ha, bunu tiklememiz lazım. Bunu da neyden olur acaba? İlaçtan olabilir, bilmiyorum, işte tıp şeyi geliştirdiğimizde daha uzun yaşamalarını sağlayacağız. Daha yüksek hareket hızı, yeni doğmuş yerleşimciler belirgin şekilde daha uzun yaşayacak. Adam diyor ki asfalt yap kardeşim sen bize. Sen diyor bize diyor asfalt yol yapacaksın diyor. Bu arada araştırma istasyonu için iki tane şeyimiz var. No leg midir nedir artık nasıl okunur bilmiyorum. Bundan var. Hemen bakalım ne açabiliriz iki birime. Abi kenevir dokuma fabrikasını geç. Bu neymiş la? Ha bu şey galiba sigarayı falan filan mı yasaklıyor? Ne anlamadım. Abi konut için ne gerekiyor? Sağlam ev için. Galiba önce bunu açmam gerekiyor. Yo. Bak bunun da bir şeyleri var. 0'da bura, 1'de bura, 3'te buralar açılıyor. 5'te buralar açılıyor. Bunu acaba neye göre açıyoruz? Araştırmayla ilgili bu da. Elektriğimiz yok. Belki elektriği açınca da buraları keşfedebiliriz. Neyse geç. Gelişmiş radyoyu geç. Depo al. Depo kritik. Depo 1 puan veriyoruz zaten. Elektrik kaç? Elektrik ve depo 1 puan. Bir buna bir buna verdiğimizde elektrik istasyonumuzu da kurabiliriz. Aa, ileri okul, lise. Ya eğitim önemli biliyorum. Eğitim şart. Ama dur ya, okul ne kadar abi? Okul da bir, bu da bir. Depoyu boş ver. Depoyu iyi kötü idare ederiz artık bir şeyleri. Ben depoyu açmak istiyorum. Start, öğren. Allah kahretsin. Bunun da mı süresi? Ben tak diye öğrenecek zannediyordum ya. Ne kadar sürecek hacı senin bunu öğrenmen? 0.3'lü noktaki mevsimde. Ciddi misin ya? Araştırma istasyonunda bir de 5 kişi çalışıyorsunuz oğlum siz.
Şimdi şöyle bir şey var. Abi gerekli kaynak ne? 150 ahşap ve 150 tane hurda verdiğim zaman mı bunlar öğrenmeye başlayacak? Ben bunu bileydim. O research, araştırma puanımız 1 olduğu gibi ben başlatırdım. Ben ne bileyim böyle olacak. Ben direkt tıklayacağız. Aha öğrendin. Olacak diye düşünüyordum. Ama öyle olmuyormuş. Bu sürer. Bu bir iki bölüm sürer. Ben olmadı hızlandırırım falan filan yaparım bir şeyler. Çok yaşlı yetişkin, çok yaşlı yetişkin. Aha bunlar 2 güne kalmaz. Ölür zaten ikisi. 3 tane kalır. Ha bu arada yeni yetişkinlerimiz, bir tane yetişkinimiz var. Aha. Neyden ağlıyor? Ahşap. Evet ya abi ahşap. Ormancı 5. Ben hemen bir orman daha yapmak istiyorum. Hatta onu şöyle şuraya yapayım mı ben? Şöyle şuraya yapayım ben. Arkadaşlar hemen hızlı. Lütfen. Teşekkür ederim. Ne gerekiyor? Radyasyon kaldırılır. Ahşap 24 tane. Ahşap hiç yok ya. Ama bir şey değil mi? Hurda ve ahşaptan kaçıncı gündeyiz? 52. Nereden baksanız 2 aydır hayatta kalıyoruz. Halkımızla beraber. 2 ay sonrasında biz bunların sıkıntısını yaşamaya başladık. Ve ben bir şey değil mi? Bu bence gayet iyi. Abi hurda yerini hemen değiştir. Bak şurada 10 numara hurdalar var, bizi bekliyor ya. 1000 tane hurda yatıyor burada ya. Çabuk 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 çabuk. 2 yetişkinimiz oldu. Ben hemen birinin, ikisini de hurdaya vermek istiyorum. Odun zaten full. 8 dediğine bakmayın siz. Şimdi burayı yaptığım için 8 oldu. Buranın da radyasyonunu kaldırması var, cartı var, curtu var. Ben zamanı hemen hızlandırıyorum. Hatta son hıza alıyorum. Devam etsin böyle. Halkımız mutlu, moralleri yüksek. 54 yetişkinimiz, 8 tane veledimiz var ve bu 8'in ikisi de yetişkin olmak üzere. Yer bakımından ilk yaptığımız barınak arkadaşlar 25 kişilik yeri var. 24'ü dolu. Zaten alayı nereden bak 2, 4, 5, 5 tanesi çok yaşlı diyor. Gider hakkına rahmetine kavuşur. Burada da ikinci yaptığımız yerde de 25'in 14'ü neredeyse yarı yarıya dolu, yarısından bir tık fazla. 2, 4, 5 de burada var. Oha. Aha biri öldü. Lan bakarken öldü ya la. Birazdan şuradan havai fişekler fırlar galiba. Bakarken biri öldü. Ha, harabe keşfedildi. City'yi keşfetmek için gezi oluştur.
Tamam, burası keşfedildi. Hemen keşif gezisini yapılandır. Ha tamam. Abi çok yaşlı yetişkin istemiyorum. Yaşlı yetişkin de istemiyorum. Abi genç yetişkin ya. Dipçik gibi adamlar yollayacağız oraya. Hemen şey yapacaklar, araştıracaklar, gelecekler. 6 kişi sınırımız var. Bizim dikkat etmemiz gerekenler. Bu neciymiş ya? Ha, bu şey mezarcı pardon. Sana gerek yok abi. Terziye de gerek yok. Fırıncıya da gerek yok. Bu ne? Çiftçi de ne bileyim. Hurda toplayıcı 1. Ondan başka var mı da hurda toplayıcı? Siz ne dediniz? İyileştirici. Ver. Sulayıcı. Gerek yok. Aslında sulayıcının bir işi yok. Kuraklık yok yakın zamanda. Yani görmedim ben aşağıda. Bakın kapasite altta görünüyor. Şu an çok az kapasite var. Ondan sonra bitki uzmanı ver. Hani hepsinden böyle birer çeşit olsun da. Çiftçiyi de ver. Çiftçi de tohumları keşfeder belki. Ondan sonra. Bir de terzi koyalım. Terzide bir bakarsınız şey yapar. Kıyafet falan bulur. Araç yok değil abi. Hurda araç değil, metal araç mı versem? Hangisinden fazla acı? Gerçi ikisinden de sıkıntımız yok ya. Metal verelim ya. En iyilerini verelim. En kalitelilerini verelim. Ondan sonra ağlamasınlar bize. Yok şöyle, yok böyle. Keşif penceresini aç abi. Dur. Hemen tekrardan. Aha bu ne lan? Lojistikçi ver. Öğretmen dursun. Öğretmen kritik. Çiftçi. Aa dur. Bunları şey yapacağız pardon. Genç yetişkine şey yapalım. Yetişkin de olsun ya da ya. Boş ver. Çiftçi ver bir tane abi. Bitki uzmanını ver. Ondan sonra geri dönüşümcü ver. Doktor ver abi. Ondan sonra burada toplayıcı ver. Dolores mi gitse Etin mi? Sen git, sen git sen. Az daha gözüme şey göründü böyle. Ondan sonra aha. Avcı mı? Yerleşimci. Aa bak bunun bir işi yok. Zoe. Sen de git aslanım. Araçlar metal araç, radyasyon koruması giysisi vereceğiz. Boyun eşarbım yok zaten. Bu ne diyor? Bu kaynak yerleşimi yeterli miktarda mevcut değil. Ha, yeteri kadar kıyafetimiz yokmuş arkadaşlar. Olsun, olduğu kadarını veremiyor muyuz? Olduğu kadarını verelim. Ya 6 tane ben kıyafet çıkartamıyor muyum gerçekten ya?
Nasıl yok lan 6 tane? Vardır ya radyasyon elbisesi. Keşif gezisini başlat abi. Gezi başladı. Evet. Bakın çıkıyorlar yollara. Ters yöne doğru gidiyorsunuz lan aslanlar. Neredesiniz yiğitlerim? Keşif istasyonu. Ha, buradan şimdi bunlar malzemeleri toparlıyorlar. Malzemelerini aldıktan sonra go go go. Üretim sınırı 200'de kalsın. Sefer tarifi tamam. Yemeklerini aldılar yani. Aletlerini de aldılar. Radyasyon elbisesi istiyorum ben. Radyasyon elbisesi şu an niye yapamıyorum? Ananı satayım. Kömür mü yok? Kömür nasıl yok? Var lan, kömür geliyor işte. Deli. Dur abi, ben şurada suyu arıtmayı bir durdurayım. Arıtımını bir durdur. Kömür boşa gitmesin. İki daha öldü. Püh. Yazık oldu. Neyse, radyasyon elbisesini topladıktan sonra iki tanesi üretilmiş zaten. Hemen diğer 4 tanesini de arkadaşlar hızlıcana. Bu ne lan? Atölye ölmüş. Adamım da yok. Oha, balıkçı da avcılar da ölmüş. Kaç kişi öldü lan aynı anda? O yaşlılar diyordum ya. İlk yerleşimcilerimiz gitmiş. Aha. Pardon, özür dilerim. Ahşaptan yana da sıkıntıya düşüyoruz. Ben abi hemen şuradan şöyle maksimumu 690. Tamam. İdare eder. Allah'ım. Allah'ım, hastalar var. 24 tane hastamız var. Ya işte ben bu oyunu, bu huyunu sevmiyorum abi.
You said my people are hopeless cases.
Sen kimsin lan?
We were once. I one and all.
Sen kimsin aslanım?
Together.
Şu anlık kabul edemem ben seni. Çünkü ne görev vereceğini bilmediğimden dolayı. Türkçe yamadan kurtulmamız lazım. İyi kötü yine anlarız İngilizce bir şey. Keşif istasyonu son durum ne? Herkes öldü ki anasını satayım. Hastalıktan kırıldı millet. Hadi üret. Hadi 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 hadi. Kömür üret. Allah, bu ne lan? Dur. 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 F1 değil, yanlış bastım. 1. Dur. Ananı satayım. Savaşacağız mı lan? Ünlem oymuş. Bak ben doğru düşündüm. Ben bunları nasıl savaş hazırlayacağım şimdi? Allah'ım. Bir ordunun savaşı eksikti. Bilmiyorum. Şu an her şey durdu. Bunlar ne yapacak lan bana? Abo. Tiplere kılıklara bak. Bak ana ateş ediyor lan bunlar.
Evet, hep beraber yeni bir şey öğrendik. Türkçe'ye masa olsun bunu kapımıza dayanana kadar adam akıllı öğrenememiş, çözememiştik. Galiba benim halk gitti. Halk GG. Dur bakalım, bilmiyorum ne olacak. Şimdi 54 yetişkinimiz, 13 çocuğumuz var. Çocukları ellemeyin lan bari. Abi dalın ya şunlara, saldırın ya. Abi hepsinde şey yazıyor ya. Hiçbir şey anlamıyoruz ki şu an. Oğlum hani hiç bunların karşısına çıkan kimse yok bizim şeyden. Halktan. Yalan değil, savaşçımız yok bizim. Abi şu yapılarda var mı ya? Kesin var ya, bu savaşla ilgili şeyler bunlar. Tabi bak, mızraklı duvar falan filan. Gözetleme kulesi büyük ihtimalle bu. Bu ne, bunu anlamadım. Bunu da bilmiyorum. Bu da işte bölgeyi belli edecek bayrak falan. Allah. Oyunda böyle bir şey yoktu ki hacı ya. Sıçtılar ağzımıza ya. Neyse, iki tane elbise kalsın, şunları yollayak bari de belki kabul edin, o kadarcık adam hayatta kalır. Of. Oğlum bunlar sağa sola ateş ede ede gidiyor. Bak bak. Sırtlarında mırtlarında bayraklı mayraklı bir şeyler var. Bak ateş ediyorlar. Üzüldüm. Modum düştü. Düşmedi değil. Şu an sonucu ne oldu? Bize neye patladı? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Halktan ölü de vermiyor. Aa, kuraklık da geldi bunun ardına. Oo, neyse suyu biriktirmişiz bari. Sudan yana sıkıntı yok. Abi bir balıkçıya ver, bir Allah. Bir avcıya ver. Ondan çiftçiye de vermem lazım. Bir tane şuradaki tarlalar oldu. Toplayacak adam yok. Şu an suyla işimiz yok. Çiftçi gel. Hah. Hasarlı binalarımız var. Aynen. Bunlar demek ki binalara hasar vere vere gidiyor. Şuradan hemen göstereyim. Hasarlı binalar var. Dayak yedin diyor. Hasarlı bina tamir edilir canım. Onlar dert değil. Hadi abi ya. Üreteceğin anasını satayım. İki tane şey. Hemen zamanı tekrar hızlandır. Arazide korunaksız hareket etmeye zorlanıyor. Da yaparız oğlum. Kıyafetten yana sıkıntı yok. Karbon maske yaparız. Dert değil. Tamam, diğeri üretiyor zaten karbon maske. Bu üretemiyor ya elbise. Aa, bir kişi kalmış lan çünkü. Yok hacı. Ne lan?
Bu bizden talep ettikleri mi acaba? Bilmiyorum, hiçbir şey anlamadım. Verdik galiba, bir şeyler bir şeyler verdik sanırsam. Terzi nerede abi? Terzi üçle terziyi. Hemen karbon elbisesini üret. Bunları yolla. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu an çok pis şey oldum. Oyunu kaydet abi, kaydet. Sinir oldum desem yeri. Çünkü ne yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Ya bölüme başlamadan önce dedim ki lan dedim Türkçe yamayı kaldırayım dedim. Çok zamanım yok çünkü. Dedim zaman kaybetmeyeyim ben. Direkt kayda gireyim de böyle bir şey başımıza geleceğini ben nereden bileyim ya. Neyse şu uşakları keşfe yollayalım bari. Şu iki elbise daha üretilsin de. Hadi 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 hızlı. Tamam canım. Tamam. Aa, yeni teknoloji araştırması yapılmış. İyi, o kadar uzun sürmedi. Yani bu da ne demek? Teknoloji değil, elektrik. Hani açılmamış. Ha, şeyimiz yok. Elektroniğimiz yok. Elektroniği de üretecek zımbırtı. Topluluk değil, kaynaklardan şu rafineri. Tüh. Siz gittiniz mi hacı? 5 diyor ya radyasyon elbisesine. Hadi abi, hadi hadi. Hızlı. Hadi. Hızlı abi. Of ya. Neyse, hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok artık. Olan oldu. Bilmiyorum. Kaynak falan da verdik biz galiba o bize saldıranlara. Adamlar anasını satayım şey gibi la. Bizon sürüsü gibi böyle geldiler. Şehri yıka yıka gittiler geçtiler. Heh. Keşifler donatıldı. Sefer seyahat ediyor. Aha baba baba nasıl gidiyorlar? Orduya bak be. Aslanlarım benim be. Niye 4 kişi gidiyor? 6 kişi seçtim. İkisi nerede? Neyse ya, 4 tane o animasyonu demek ki öyle gösteriyor. 6 tane gidiyor işte, boş ver. Ne yapacaksın sen? Yani bu arada bir de şu an şunu düşünüyorum. Lan dedim acaba hani şu an geldi aklıma. Şey yapmasam. Ben buraya yerleşmeye değil de farklı bir yere mi yerleşsem acaba diye düşündüm. Çok zararlı çıktığımızı düşünmüyorum. Hedefe ulaşıldı.
Ooh, light.
Tamam.
Maybe we'll run into somebody.
<clears throat> Ne buldunuz abi? Ha, kapıları açın, kapıları açın abi. Öyle içeri girmeden etmeden yok.
Ha, şimdi ben üçünden birini seçeceğim. Şimdi bu eylem puanı. Benim eylem puanım 1. Ne kadar çok rasyona mı sahip olursan o kadar çok eylem yapabilirsin. Abi mağazaya gireyim ben ya. Mağaza var. Jeneratör galiba bu. Bu da yık duvar böyle. Harabe galiba. Scrap ve odun buradan çıkabilirmiş galiba. Bunu çok bir şey anlamadım. Kullanılabilir itemler, malzemeler diyor galiba store'da. Abi jeneratörden elektronik bulabiliriz. Jeneratör. 13 metal, 10, aynen 6 tane elektronik. Tamam abi. Bir tane de yerleşimci bulduk. İşte şeyimiz olsa şu rasyon muydu? Neydi? Eylem puanı. Eylem puanımız olsa çok güzel olacaktı. Yağmalı abi geri dön. Şunların hepsini ver. Adam dolduramadık bile ki anasını satayım. Neyse. Yağma geri dön. Eve güvenli yolculuk. Şey de işte böyle. Keşifler de böyle oluyor. Tabii biz keşif sırasında saldırı yediğimiz için biraz keşfe geç çıktık ama neticede keşfi tamamladık. Elektronik istiyor benden. Ya tamam, elektroniği üretiriz. Sıkıntı değil. Keşif istasyonunda şey de bitti zaten. Keşfimiz de bitti. Neyse, bir sonraki bölüme artık savaş hazırlıklarını da yaparız diyelim. Ne diyelim yani. Bilemedim ki. Keşfimizi yaptık. Gittik işte elektronik bulduk, hurda bulduk, metal bulduk falan filan. Ahandan eve de döndü aslanlarım benim. Yiğitlerim eve de döndü. İstasyonda saklanır diyor. Keşif ganimeti. Buralardan bir yerden işte bir şekilde depoya ulaşır demek ki o da. Neyse, bu bölümlükte bu kadar diyelim. Anlamadığımız bir aksiyona girdik. Gittik keşfimizi yaptık. Elektronik bulduk. Görüyorsanız sağ üstte hemen mevcut zaten 6 elektroniğimiz. 6 elektronik bize elektrik şeyi için yetiyor mu? Yok, yetmiyor. Yo, yetiyor. Tamam, yetiyor. Çözeceğim. O elektriği falan kurmayı da çözeceğim. Biraz oyun şey olmuş. Nüfusu da toparlayacağız inşallah. Nüfusu da toparlayacağız. 15 tane yetişkinimiz var. Yani çocuğumuz yetişkin olmuş. Hemen abi şu sayıları arttıralım. Çiftçiyi de 6 yap. Toplayıcıyı 2 yap. Çobanı boş ver. Terziyi 4 ile lan. Şunları 6 ile iyileştirici, ormancı 6, bitki uzmanı 1, teknisyen 2, doktor öğretmen araştırmacı 5, Tamam. Yeter. Bence gayet iyi. Gayet güzel, gayet hoş. O eylem puanı nasıl arttırılıyor? Onu da öğreneyim ben. Eylem puanını arttırıp daha çok yerler keşfedebiliriz. Daha güzel şeyler bulabiliriz. Neyse. 15 tane yeni yetişkinimizi de işlerine kavuşturduğumuza göre bu bölümü de burada sonlandırabiliriz. İzlediğin için teşekkür ederim. Beğendiysen lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Görüşürüz.